Baştan söyleyeyim, bu videonun amacı ucuza kamera mal etmek değil. Videonun başlığını biraz ilgi çeksin diye bu şekilde yaptım. Ama merak etmeyin, videonun sonunda bir kamera yapabilmek için gerekli olan bilgiyi elde edeceksiniz. Şimdi gelelim videonun asıl amacına. Uzun zamandır yapmayı planladığım bir video serisi var ve bu seri içinde gerekli olan tüm hazırlıkları normalde yaptım. Fakat araya farklı konular girdiğinden sürekli ötelemek zorunda kaldım. Konumuz İngilizcesi IoT olan Internet of Things, yani nesnelerin interneti. Ne olduğunu bilmeyenler için konuyu biraz özetlemek isterim. Adından da anlaşılacağı gibi nesnelerin bir internet veya ağ yoluyla birbiriyle haberleşmesine verilen ad. IoT tanımı ilk defa 1991 yılında Kevin Ashton tarafından sunumda kullanılmış bir kavramdır. IoT'a verilecek en güzel örnek kolumuza taktığımız akıllı saatlerdir. Üzerlerinde bulunan sensörler sayesinde edindiği verileri bir istemciye, bu bir cep telefonu ya da bilgisayar olabilir, aktarıp analiz edip hayatımızı kolaylaştırırlar. IoT endüstriyel manada da çok ciddi yararlar sağlar. Buna kendi yarattığım bir örnekle açıklama getirecek olursak, örneğin insanların çalıştığı bir fabrika düşünün ve insan sağlığı için risk taşıyan bir depoda tutulması gereken bir ham madde ya da yakıt düşünün. Bu depoyu fabrikadan 1 kilometre uzağa konumlandırdınız ve deponun sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. Bunu yapmanın iki yolu var. Ya belli aralıklarla bir insanı depoya gönderip kontrol ettirebilirsiniz ya da bir IoT sistemi kurup size sürekli deponun durumunu gösteren bir yapı oluşturabilirsiniz. Tabi bunlar basit örnekler olup IoT sistemi kullanılan çok karmaşık yapılar da mevcut. Örneğin akıllı ev sistemleri bunlara en güzel örnekler. Neyse, bu kadar teknik bilgi bence yeterli. Şimdi gelelim konumuza. Bizim yapacağımız IoT örneği internet ağımıza dahil olup istediğimiz cihaz üzerinden izleyebileceğimiz bir kamera sistemi. Buradaki baş aktörümüz ise ESP32 CAM dediğimiz modül. Modülün üstünde dahili bir kamera, bir ESP modülü bu modül ağa dahil olmasını sağlıyor. Bir adet SD kart soketi ve farklı fonksiyonlara sahip pinler barındırıyor. Bu pinler sayesinde modülün beslenmesi, programlanması ve en önemlisi de diğer cihazları kontrol etmesi sağlanıyor. Bu arada ben bu cihazı Rhino 3D'den satın aldım. Linki aşağı bırakacağım. Eğer bu linkten satın alırsanız benim verdiğim kodla herhangi bir derleme yapmadan kullanabilirsiniz. Çünkü bu modüllerde şöyle bir durum var. Kamera farklılık gösterebiliyor. Eğer bu modülde hangi kamerayı kullandığınızı bilmiyorsanız biraz zorlayabilir sizi. Ayrıca bundan sonraki videom yine bu modülde akıllı bir robot olacak. Yani muhtemelen benim şimdiye kadar en çok heyecanlandıran robot projem olacak bu. Bu yüzden de kanalı takip etmeyi unutmayın. Şimdi gelelim modülü nasıl programlayacağımıza. Şimdi bu aleti programlamanın iki yolu var. Bunlardan bir tanesi Arduino ile programlama. Buna dair bir video daha önce çekmiştim. Videonun linki köşeden çıkar. Oradan tıklayıp görebilirsiniz. İkinci yöntem ise USB to TTL dönüştürücü kablo ya da USB to TTL dönüştürücü modül yoluyla programlama. Birden fazla çeşit USB to TTL dönüştürücü var. Ben bunlardan kablo tipi olan şöyle bir dönüştürücü kullanıyorum. Hepsinin driver'ı ve kullanım şekli farklı ama temelde birbirleriyle benzerlik gösteriyorlar. Hepsinden 4 tane pin çıkıyor şöyle. Bunlardan bir tanesi RX, TX, VCC pini artı 5 volt çıkar buradan ve GND pini olmak üzere 4 tane kablo çıkar. Dediğim gibi driverları farklı olabilir. Birden fazla da kablo kullanılıyor olabilir. Çünkü farklı fonksiyonlar barındıran dönüştürücüler mevcut. Şimdi bu kablonun driver'ını ben bilgisayarıma daha önce yüklemiştim. Daha önce de kullanmıştım. Aynı yöntemle bunu da programlıyor olacağım. Şimdi bunun bağlantı şekli nasıl onu göstereyim. Öncelikle bir tane dişi dişi jumper'a ihtiyacımız var. Eğer bunu bir board üzerinde falan Programlıyorsanız tabi erkek erkek bir jumper kablo ihtiyacınız olacak. Burada kullanacağımız pinler şöyle sırasıyla şurada gördüğünüz ışık olan, yani LED olan kısımdaki pinleri kullanıyor olacağız. Burada LED'den bir sonraki uç GND pini. Buraya eksi ucu, yani şu siyah olanı bağlayabilirsiniz. İkincisi ise UOT dediğimiz, yani bunun TX giriş pini. Biz buraya RX'i bağlamamız lazım. Yani USB to TTL dönüştürücünün RX'ini bağlamamız gerekiyor. Benim RX kablom beyaz. Beyaz olanı şuraya takacağım. Sonra TX pinim var. TX kablom var. Şuradaki TX kablom da yeşil. Bunu da cihazın UOR ucuna bağlayacağım. Şöyle bu üçünü bağlamış olacağım. Sonra bir tek VCC pini kalıyor. VCC pini de 5 volt girişine şöyle takıyorum. Bu kablonun bağlantıları bitmiş oluyor. Ama başka bir trik daha var burada. O da şu. Bu cihazı programlama moduna getirebilmemiz için iki pini kısa devretmemiz gerekiyor. Bu pinlerde en son bağladığımız RX pini var ya, şu pinden sonra bir boşluk bırakıp GND pinine bağlamak ve GND pininin yanındaki D01 ya da DO1, artık hangisi bilmiyorum. Bu kısmı bu şekilde kısa devretmek. Şu an cihazımız programlama moduna geçmiş oluyor. USB'den bağladığımızda direkt USB bizim cihazımızı görmüş olacak.
Kurulum aşamalarını anlatırken bir PDF'ten faydalanıyor olacağım. Şöyle PDF'ten geçeceğim bütün konuları. PDF çok güzel hazırlanmış birincisi. Bunu açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan indirip siz de yararlanabilirsiniz. Bazı konular bizi ilgilendiriyor burada. Bazı konular ilgilendirmiyor ama kısaca üzerinden geçmekte fayda var. Modül hakkında bazı bilgiler verilmiş. Bunları isterseniz okuyabilirsiniz ve şu an bizim ihtiyacımız yok bu proje için. Burada size az önce bahsettiğim U0R ve U0T pinlerinden bahsetmiş. Bu pinler bildiğiniz üzere bizim modülümüzü programlamamızı sağlıyor. Burada da farklı bir gördüğünüz gibi TTL dönüştürücü kullanmış. USB TTL dönüştürücü. Şurada özelliklerinden bahsedilmiş. Bunları isterseniz okursunuz. Bizim burada işimiz yok şu anda. Pinlerden bahsetmiş. Size az önce bahsettiğim programlama pinleri de yine burada gösteriliyor. Geldik bizi ilgilendiren modülü Arduino uygulamasıyla programlayacağız yine. Bu yüzden de Arduino IDE bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Sonra şurada tarif ettiği gibi dosya tercihlere gitmeniz gerekiyor. Şurada zaten net bir şekilde nasıl gidileceği göstermiş. Şurada şunu seçiyorsunuz. Ardından da ekranınıza bu geliyor. Buraya eklememiz gereken bir URL var. Bu bir JavaScript dosyası. Bu JavaScript dosyası sayesinde artık modülümüzü programlayabileceğiz. URL'i şuraya yapıştıracağız. Eğer burada başka bir URL'iniz varsa virgülle ayırarak yine bunu ekleyebiliyor olacaksınız. Sonra geleceğiz ayarlar kısmına. Ben birazdan bendeki ayarları göstereceğim herhangi bir hata olmaması için. Yine şuradan Tools'un üzerinden Board'lardan Board Manager'a tıklayacağız. Bu URL'i eklememiz yetmiyor. Sonrasında da Board Manager üzerinden ilgili uygulamaları yüklemek için bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Board Manager'a bastıktan sonra burada göstermişler mi? Evet. Şöyle bir menü çıkacak size. Board Manager menüsü bu. Şuraya ESP32 yazarak şurada gördüğünüz kütüphaneyi ya da her ne derseniz buradan yükleyeceksiniz. Installing tuşuna basacaksınız. Install tuşuna basacaksınız ve yüklemeye başlayacaksınız.
Yüklendiğinde böyle görünecek. Şurada remove görünecek. Şurada installed yazıyor olacak. Sonrasında bir şuradaki örnekleri kontrol edebilirsiniz. Hani gelmiş mi gelmemiş mi diye. Arduino IDE'sini kapatıp açmanız gerekebilir. Başka burada anlatacağım bir kurulum uygulaması yok. Yani PDF'de anlatabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi PDF'de gayet güzel bilgiler var. Burayı okursanız sizin için faydalı olur. Burada bağlantı şemasını da göstermiş. Bakın dediğim gibi TX pini burada bizim U0R'ye, RX pini de U0T'ye bağlanıyor. VCC pinimiz 5 volta, GND pinimiz de herhangi bir GND pinle bağlamanız yeterli olacaktır. Şurada bir ayarlar verilmiş. Benimkisi buranın aynısı mı bilmiyorum. Bakarız birazdan. Sonrasında seri port üzerinden bize aynen buraları birazdan gösteriyor olacağım zaten. O yüzden PDF ile işimiz bu kadar. Şimdi gelelim Arduino uygulamamıza. Buradaki ayarlar ne? Burada kart tipi, az önce kart yöneticisi dediğimiz kısma şuradan ulaşıyorsunuz. İngilizce kullanıyorsanız Board Manager yazacaktır. Upload speed'i ben burada 115.200 kullanmışım. Muhtemelen kodda da böyle. Dikkat etmedim hiç, şu an görüyorum. Flash frekansını 80 MHz kullanıyorum. Flash modu QIO kullanıyorum. Şu ayarların hepsini aynı yaparsanız şurada zaten işte portu bulmayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. USB TTL'in bağlı olduğu port numarasını şuradan seçmeniz gerekiyor. Bu kadar. Sonra bizim uygulamamıza, yazılımımızı açalım şimdi. Yazılımı şöyle bir klasör halinde tutmanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz dosyaların hepsi aynı klasör içinde bulunması gerekiyor. Sonra ino dosyasına şöyle çift tıkladığınızda size yeni bir sayfa açmış oluyor. Diğer dosyalarda bakın gördüğünüz gibi şurada. Burada anlatmam gereken bazı konular var. Onlardan birincisi şu kamera seçimi. Dediğim gibi eğer bendeki modülü alırsanız kamera modelini şunu seçmeniz gerekiyor. Şurada şunlar zaten gelecektir. Burada bir değişiklik yapmamıza gerektirmiyor. Eğer benim kullandığımdan farklı bir modül kullanıyorsanız, kamera modülünüz farklıysa şunlardan birini aktif etmeniz gerekebilir. Ben şunu kullandığım da oldu bu arada. Şunları hiç kullanmadım. Ama muhtemelen piyasada bu kamera modüllerine ait örnekler de vardır. Her bunlardan bir tanesi olmuyorsa, yani uygulamayı yükleyebiliyorsanız ve buna rağmen kameranıza ulaşamıyorsa, pin hatası veriyorsa size seri port ekranında, anlayın ki şurada bir sıkıntı var ve bunların hepsini denediniz ve olmuyorsa artık yapılacak bir şey yok demek oluyor. Hani piyasada bunların dışında da kamera modülü var mı bilmiyorum açıkçası. Sonra bir alttaki kısım şurada Wi-Fi adınız, Wi-Fi şifreniz denilen kısmı değiştirmeniz gerekiyor. Burada sizin Wi-Fi adınız neyse onu yazmanız gerekiyor. Wi-Fi şifreniz neyse onu yazmanız gerekiyor ki ağa dahil olsun. Sonra şuradan yükle butonuna basıp yüklemeye başlayacaksınız. Ben de şimdi bunu yükleyeyim hemen. Bu arada modülünüzün sorunsuz görüp görmediğini test etmek için de bir yöntem var. Şuradan seri port ekranına geliyorsunuz. Seri port ekranınızı açıyorsunuz. Doğru banttayız. Aynen. Doğru komporttayız. Bir sıkıntı yok. Cihazınızın arkasında bulunan reset butonuna bir kere basmanız yeterli. Bastığınızda size şöyle diyecek. Reset'e bastın ve ben şu an yüklemek için bekliyorum diyor. Bu durumda sizin yükleme yapmanız için her şey hazır oluyor. Ben şimdi bunu yüklemeye başlayacağım. Uygulamam gördüğünüz gibi şurada açıldı. Bütün ayarlarım tamam, Wi-Fi şifremi falan da yazdım. Şuradan hemen yükle butonuna basıp yüklemeye başlayacağım. Biraz uzun sürüyor işlem, söyleyeyim, hani sabırla bekleyin. Yükleme bittiğinde ise şöyle gösteriyor. Hard resetting via reset pin diyor. Şimdi yapmamız gerekense ilk önce Modülün gücünü kesmek. Ben VCC kablosunu çıkartıyorum. Şu anda çıkarttım. Sonra araya koyduğumuz hani mavi kablo bağlamıştım ya videonun az önceki kısmında. O mavi kablonun bir pinini çıkartıyorum ki tekrardan download moda geçmesin alet. Önce bir seri port ekranını açalım. Oradan takip edelim. Şimdi tekrardan güç veriyor olacağım ben modüle. Şimdi VCC pinini tekrardan bağladım. Gördüğünüz gibi bir hareket oldu. Şimdi bağlanmasını bekliyorum. Bakın bağlandı ve bana bir IP verdi. Artık bu IP üzerinden ben cihaza erişebilirim. Şurada da bir trik var. Onu da hemen söyleyeyim. Şimdi şuraya direkt ping atabiliyorsunuz. Buraya direkt bağlanabiliyorsunuz. Hatta göstereceğim şimdi. 192.168.1.26 diyor. Bakın şimdi direkt biz buna ulaşabildiğimizi görüyorsunuz ağımız üzerinden. Şu an bu alet benim Wi-Fi ağımda. Dolayısıyla aynı IP üzerinden ben bu cihaza ulaşabiliyorum. Bakın şimdi 1.26 gördüğünüz gibi ben direkt buraya ulaşabildim. Ama şöyle bir sıkıntı olabilir. Sizde olur mu bilmiyorum. Bende oluyor. Şimdi şurada Get Still dediğimiz tuşa bastığımda bana bir tane resim getirmesi lazım. Heh, getirdi. Bazen şu oluyor. Resmi getirmiyor. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. Bir 5 dakika bu şekilde ben modülü bekletiyorum. Sonrasında bu sorun çözülmüş oluyor. Direkt gelmiş oluyor. Şurada Start Stream dediğimiz bir tuş var. Bu da bizim canlı video yayınlamasını sağlıyor. Yani videoyu canlı hale getiriyor. Bakın şurada kendimi göstereyim size. Şöyle. Yani bu da canlı video yayınını gösteriyor bize. Arayüzümüz bu. Telefonunuzdan da, aynı ağda bulunan telefonunuzdan da buna ulaşabilirsiniz. Ya da eğer port açarsanız dışarıdan da bu ağa erişebilirsiniz. Bu cihaza erişip buradaki kamera görüntülerini alabilirsiniz. Şu ayarlardan bahsedeceğim küçücük. Yani çok fazla da bilmiyorum. Şunları çok fazla kurcalamadım ama şurada bizim çözünürlük ayarımız var. Mesela şimdi şunu kapatayım. Şuradan hemen 1920 1024, yani Full HD şekilde bize bir resim getirmesini isteyeceğim. Bakın Full HD bir resim getirdi bana. Şöyle tekrar getirsin. Bir de bunu canlı deneyeyim şöyle. Bakın. Görüyor musunuz? Gayet net bir şekilde bize yayın verebiliyor. Şurada birkaç tane daha özellik var. Onlar da şunlar. Şurada yüz bulma özelliği var bunun mesela. Bunu sadece şu versiyonda yapıyormuş. Aldık. Şunları hemen açayım. Şimdi şöyle çevireceğim. Kendimi göstereceğim size. Yüzümü bulmasını bekliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Hemen böyle birini bulduğum gibi hemen beni işaretliyor ki ben birini buldum, bak buna isim verebilirsin diyor. Artık buna isim nasıl veriliyor bilmiyorum. O kadar kurcalamadım açıkçası. Hani sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Şimdi bu cihazı ben bir kutuya koyacağım ve bir kamera olarak kullanıyor olacağız. Şimdi bilgisayardan çıkalım. Şu aleti toplamaya başlayalım.
Bunu bir kamera haline getirebilmek için kullanacağım malzemeler bu kadar. Az önce kullandığım jumper'ı kullanacağım bu arada. Bunu keseceğim iki.
Neler var burada? İşte ESP Cam'imiz var. Zaten bunu bir saattir anlatıyorum. İki parça baskım var. Bunları 3 boyutlu yazıcıdan aldım yine. Çizim dosyalarını açıklama bölümünde yine koyacağım. Eğer bir 3 boyutlu yazıcınız yoksa bunu istiyorsanız kartondan yapabilirsiniz, istiyorsanız ağaçtan yapabilirsiniz, istediğiniz şeyden yapabilirsiniz. İstiyorsanız alçıdan yapın, fark etmez. Ama 3 boyutlu yazıcı baskıları artık ucuz. Eğer bir 3 boyutlu yazıcınız yoksa bile sipariş edip bunu baskısını aldırıp herhangi bir firmadan kullanabilirsiniz. Bir tane şöyle bir USB girişim var. USB girişi değil aslında, bu bir tek selli lityum polimer şarj edici. Normalde şuradaki çıkışlardan bu 4.7 4.2 volt gibi bir voltaj veriyor ama ben bunun giriş voltajlarını kullanacağım. Çünkü USB'den verdiğimizde zaten 5 voltla beslemiş oluyoruz bunu. Buradan bağlarsam voltaj eksik gelecektir. O yüzden sıkıntı olacaktır. Şuradan 5 volt çıkıyor. Bunun da linkini açıklama bölümüne koyarım. Oradan satın alabilirsiniz. Ucuz bir şey zaten. Ya da kendi bir yönteminiz varsa bunu 5 voltla beslemenin işte şuraya bir delik açık bir jack falan bir şey yapılabilir belki. Benim elimde bu vardı. Bunu kullandım. Şuradan dediğim gibi iki kablo lehimleyeceğim. Sonra da bunu besliyor olacağım. Çok basit. Herhangi bir burada karışıklık yok. Sadece şurada doğru pinlere bağlamamız gerekiyor. Onlar da şurada yazıyor zaten işte 5 volt GND diye. Bu ikisini şuraya bağlayacağım. Sonra bunu tutup şuraya lehimleyeceğim. Bu kabloyu buraya lehimleyeceğim. Sonra kutunun içine koyup çalıştırıyor olacağım. Şimdi ben bunu yapayım hemen burada hızlı hızlı. Şimdi bağlantıların hepsini yaptım. Cep telefonumdan bir bağlanıp birlikte göreceğiz. Hemen şuraya IP'mi yazacağım. Şurada zaten direkt çıktı. Bakın direkt telefonumun arayüzü üzerinden bağlanabildim direkt. Şimdi şöyle bir hemen bir fotoğraf getirtelim. Tabii şu yukarıda ışık olduğu için çok net gözükmüyor. Şöyle daha iyi yapmaya çalışacağım. Bakın şöyle getir dediğimde fotoğrafları artık buraya getirebiliyor. Cep telefonu Wi-Fi'ye bağlı. Bu cihaz hiçbir bağlantısı yok. Bu da Wi-Fi üzerinden bağlı. Gayet güzel oldu. Her şekilde kullanılabilir bu. Bence videonun başında size taahhüt ettiğim her şeyi yaptım. Çok da güzel bir anlatım oldu. Hatta en iyi anlatımlarımdan biri oldu. Eksik bir şey kaldığını düşünmüyorum. Yani eksik bir şey kaldıysa ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorum bölümünden sorarsınız. Bu video bu kadardı. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm ekipmanlarıma yine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.